Ben bir garip kel olanım eşeğimin yok falanı varım yoğum doğruluktur hiç de ben yalanı şeyimin yok falanı Varım yoğun doğruluktur Hiç de sevmem ben yalanı Bir koca karı anam var Birkaç tavuk bir de inek Her gün konar kel kafama Evsiz kalmış bir sinek Bir koca karı anam var Birkaç tavuk bir de inek Her gün konar kel kafama Evsiz kalmış birkaç sinek kimseye kul köle Halkın kulağı diliyim Nametlere avuç açmam Sivri akıllı biriyim Olmam kimseye kul köle Halkın kulağı diliyim Nametlere avuç açmam Sivri akıllı biriyim Uy. Güzel olanım budur özüm Haram malda yoktur gözüm Garip hakkını yiyene Elbet vardır bir çift gel Kel olanım budur özüm Haram malda yoktur gözüm Garip hakkını yiyene Elbet vardır